Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bu hafta şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi de yapıyoruz. Yorumlara evet yazan arkadaşlarım için yükleme yapılacak. Bugünkü his yüklememiz parayı çekmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yorumlara evet yazan arkadaşlar için yükleme yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde sonbaharın ruhu olarak geliyor. Hüzün sana eşlik ediyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak dedi. Şimdi günün enerjisinde birazcık melankolik bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Biraz böyle hüzünlü bir enerji içerisinde olacak. Biraz karamsar olabilir. Yaşadığı şeyleri değerlendireceği bir süreç içerisinde olacak olarak görünüyor. Sıkışmış, dönüm noktası ve ayrılık. Ee, ciddi şekilde aslında burada ım, yorucu bir enerji içerisinde bu zamana kadar evet üzülmüş olabilir, sıkıntılar içerisinde kalmış olabilir ama ilk kez bu kadar kendini e, sıkışmış hissettiği bir sürecin içerisinde olacak diyebiliriz. Burada artık daha net kararlar almak isteyen bir enerji içerisinde. E, bu haftanın genel enerjisinde bu vardı ama e, artık hani ne olacaksa olsun bir sonuca varılmalı e, durumu çok fazla geldi diyebiliriz. E, burada da daha çok böyle hüzün, sıkışmış bir enerji, ne yapacağını bilemeyen bir enerji ve artık net olarak bir karar vermesi gerektiğini, netleşmesi gerektiğini düşünen bir enerji var. Özellikle ayrılık yaşanılan e, kişiyle ilgili. Yani bu evet ikili ilişkilerle ilgili de tabii ki olabilir ama bunun yanı sıra bazıları için de işte iş hayatında yaşanan ayrılıklar, sıkıntılar, e, uzaklıklar, aile hayatında yaşanan durumlar olabilir. Daha çok böyle bir kalp kırıklığı gibi de düşünebiliriz burayı. Ama daha çok tabii ki ikili ilişkilerle ilgili olan bir durum var. Ee, ya evet netleşmek istiyor. Dönüm noktası içerisinde olduğunun farkında. Ama çok da ne yapacağını bilebilen bir enerji yok. Yani bir sıkışmışlık var. Ve burayı nasıl çözeceğini çok da bilemeyen bir durumun içerisinde. Karamsarlık, iletişim kurma isteği, kuşku ve şüphe, pişman olma, idrak ve aydınlanma.
Şimdi genel olarak bir şeyleri düzeltebilir miyim dediği bir sürecin içerisinde aslında. Ee, ama kafası çok karışık olabilir. Ne yapacağını, nasıl bir yol izleyeceğini daha doğrusu. Yani nasıl söyleyeyim? Evet, mesela barışmak istiyor mu? Evet, barışmak istiyor olabilir ama bunu nasıl yapacağını çok da bilemeyen bir enerji var. Ee, nasıl bir adım atması gerektiği, nasıl davranması gerektiği ile ilgili e, netleşemiyor. Karamsar bir e, durumun içerisinde. O sıkışmış enerji ciddi şekilde onu etkiliyor diyebiliriz. İletişime geçmek istiyor ama iletişime geçerse alacağı cevapla ilgili e, korkuları var. E, yani nasıl bir adım atması gerektiğini bilemeyen bir durumun içerisinde. Kuşku ve şüphe kartı daha çok şey gibi hissettirdi. Yani burada işte adım atarsam öyle mi olur, böyle mi olur? Bir çözüm arayışı içerisinde ama yani işte örneğin atacağım şu adımla e, daha mı kötü olur gibi kendisine karşı emin olamayan, yani kendisinden emin olamayan bir enerjisi var. Çok kafası karışmış olabilir. Pişman olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor. İdrak ve aydınlanma kartı geldi ama bu idrak ve aydınlanma genel olarak her konuda böyle aa evet işte bir şeyler benden kaynaklı gibi bir idrak değil. Ee, yapılan bazı şeylerin, yaptığı bazı şeylerin yanlış olduğunun farkına vardığı bir süreçte diyebiliriz. Bu konuda bir aydınlanma içerisinde. Pişmanlık var mı? Evet, pişmanlık var. Karamsarlık var. İletişime geçme isteği var. Ama e, açıkçası kendine karşı güveni olmayan bir durum içerisinde ya da bir şeyleri bu zamana kadar düzeltmemiş biri olabilir. Yani e, hep karşıdaki kişi bir şeyler yapmış olabilir hayatında. Kendisi de hatalı olsa, karşısındaki kişi de hatalı olsa hep karşısındaki kişiler adım atmış olabilir bu kişiye ve e, şu an bunu nasıl yapacağını çok da bilemiyor yani, öyle söyleyeyim. Yani yapmama durumu değil, bilmeme durumu var sanki burada. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. İş hayatında, sizinle arasındaki enerjide ve aile, sosyal çevrede neler oluyor? Kılıç dokuzlusu, değnek yedilisi, Kılıç kralı. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Bu haftanın genel enerjisinde artık hafta sonuna doğru geliyoruz. Tabii ki bu açılımlar zamansız zamana niyet ederek yaptığım açılımlar. Ama özellikle düzenli izleyen arkadaşlar için bunu söyleyebilirim. Bu haftanın enerjisinde çok fazla iş hayatında sorunlar çıkmıştı ve burada öyle bir şey ki artık hayatında bir değişim olması gerekiyor ve bundan kaçan biriyse eğer her alandan sıkıştırılıyor. İşte o sıkışmış enerji var ya, işte özel hayatta sıkıntı var, iş hayatında sıkıntı var, ailede sıkıntılar var. Ciddi şekilde artık harekete geçmesiyle ilgili bir durumun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Genel enerji bu hafta hep bu şekildeydi. Ciddi bir zorlanma durumu var açıkçası. Şimdi iş hayatıyla ilgili Neler yaşayabilir bugün dediğimizde ciddi bir pişmanlık içerisinde. Ee, pişmanlığın yanı sıra burada uykusuz geçirdiği geceler, ne yapacağını bilemediği bir sürecin içerisinde olabilir. Buraya kart alacağım, netleştirelim burayı çünkü. Değnek şövalyesi, kartı alalım ve büyücü kartı. Şimdi kılıç dokuzlusu pişmanlıklar, uykusuz geçirilen geceler vesaire bu tür e, enerjilerden bahseder. Bunun sebebi ne dediğimizde değnek şövalyesi. Şimdi değnek şövalyesi e, bize sabırsızlıktan ve fırtına süreçlerden bahseder. Burada e, hayatındaki gidişatla ilgili, iş hayatındaki gidişatla ilgili, tutkularıyla, istekleriyle ilgili e, sıkıntılı bir sürecin içerisine girmiş olabilir. Burada sabırsızlıktan kaynaklı bazı adımları çok erken atmış olabilir aklınızdaki kişi. E, zamanlamayla ilgili bazı yanlışlar yapmış olabilir. Ve bunun sonucunda da şimdi büyücü kartına baktığımızda iş hayatıyla ilgili e, olayları ele alma ve başarıya ulaşma süreçlerinden bahseder. Şu an yaşadığı pişmanlık var ya da e, bu direkt pişmanlık olmasa bile bir korku durumu var diyebiliriz. İşte örneğin bir e, sabırsızlık yaparak bir e, işe adım atmıştır. Sonucunu ne olacağını bilememekten kaynaklı işte biraz tedirgin olduğu, uykusuz geçirdiği gecelerin olduğu bir süreçten geçiyor olabilir. Ama sonuç olarak baktığımızda aslında bu enerji güzel olacak. Çünkü burada attığı adımlar, o uykusuz geçirdiği geceler, yaptığı işle ilgili değerlendirmeler onun e, bu değerlendirmelerin sonucunda daha güzel başarılara ulaşmasını sağlayacak. E, ama genel olarak burada hmm, direnmek ve düşünmek kartı. Şimdi bazı şeyleri görmek istemiyor olabilir aklınızdaki kişi. E, o yüzden de burada bazı e, dirençler ortaya çıkarmış olabilir. Ama burayı ben olumsuz almadım açıkçası. Evet, sıkıntılı bir süreçte ama e, bu süreçle beraber örneğin işte bir adım atmıştır, bir işe başlamıştır. Burada e, bu işi devam ettirmek adına direniyor olabilir. Ya da bu e, işi devam ettirebilmek adına daha fazla neler yapabilirim, bu alanı iyileştirebilmek için neler yapabilirim dedi. E, daha çok böyle düşünme ve e, çözüm odaklı olduğu bir süreçten geçiyor olabilir ama yorucu bir süreç iş hayatında. Şimdi sizinle ilgili ilişkisinde neler olabilir, bugün enerjisinde neler olacak onun alanında dediğimizde değnek yedilisi, mutluluk ve yanılsama. Buraya da bir kart alalım. Şimdi değnek yedilisi üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele etmekten bahseder bize. Şeytan.
Evet. <laughs> Şimdi bazı bağlılıklar, bağımlılıklar e, bu ilişkinin içerisinde ciddi sorunlar oluşturuyor olabilir. Tutkusal bazı şeyler olabilir, üçüncü kişiler olabilir vesaire vesaire. E, günün enerjisinde birazcık böyle mutluluk kavramıyla ve e, ilişkinin genelinde mutluluğu etkileyen, aranızdaki o enerjiyi etkileyen şeylerin üçüncü kişiler olduğunu düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi ama e, burada aslında yanıldığı noktanın e, kendi o karanlık tarafı olduğunun farkında değil. E, bu ne demek? E, bu çok böyle tartışmalı bir alan ama şimdi bu üçüncü kişi durumları ile ilgili, örneğin üçüncü bir partner durumu varsa diyelim. E, burada hep karşısındaki kişilere e, suç atıyor olabilir, sorun buluyor olabilir. İşte örnek veriyorum. E, aklınızdaki kişi hayatına yeni birini aldıysa, e, eğer işte örneğin size işte bana ilgi göstermedi, örnek veriyorum diyor olabilir. Ya da e, bir ilişkinin içerisindeyken siz dahil olduysanız bu ilişkinin içerisine, e, burada yine size bir şeyler söylüyor olabilir. Yani genel olarak kendinde görmeyip başkalarında suç bulduğu bir e, durumun içerisinde olabilir. E, hep üçüncü kişilerin çıkardığı problemler olduğunu düşünse de aslında e, genel manada ciddi bir yanılma e, durumu içerisinde mutluluğu etkileyen, mutluluğu e, zora sokan durumun aslında kendi bilinçaltındaki o bağımlılıklar, karanlık taraflar olduğunu göremiyor diyebiliriz. E, o yüzden de bugün enerjisinde daha çok işte aranızdaki sıkıntıların farklı kişilerin yarattığı sorunlardan kaynaklı olduğunu düşünüyor, düşünecek. Aile ve sosyal çevreyle ilgili neler yaşayabilir dediğimizde Kılıç Kralı, öfke ve kasırga. Şimdi e, kılıçlar da öfkeden bahseder zaten bize genel manada. E, akıl artık gerçeği algılama süreçlerinden bahseder. Uyanışlarla dolu bir süreçten bahseder ve yanlış davranışların farkına varmaktan bahseder. Ama burada daha çok bir kılıç kralı enerjisi olarak, kişi olarak açıkçası burayı hissettirdi. Böyle biri olabilir karşısında, bir baba olabilir, abi olabilir, herhangi bir aileden, akrabalardan bir erkek figür olabilir. Birbirleriyle çatıştıkları bir sürecin içerisinde olabilirler. Ciddi bir öfke var ve e, ailede bir kaos durumu oluşmuş olarak görünüyor. Özellikle arkadan çevrilen bazı işlerin ortaya çıkmasıyla beraber buradaki o öfke ve kızgınlık e, daha da yükselmiş olarak ya da yükselecek olarak görünüyor. Sıkıntılı.
Şimdi aklınızdaki kişinin hayatındaki enerjiler bugün bu şekilde. Size bakalım hemen. Güzel. Gökkuşağının ruhu. İçini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor dedi. Güzel bir enerjinin e, oluşmaya başladığını hissedeceksiniz bugün. Yavaş yavaş bir şeyler daha netleşmeye başlayacak sizin için. Kavuşma, ilahi zamanlama ve sessizlik. E, burada şöyle bir şey var. E, yani herhangi bir olay olmasa bile buradaki o alanın değişip, o enerjinin değişip dönüşmesiyle ilgili e, sizdeki genel inanç olarak e, her ne olursa olsun ilahi zamanlamanın devrede olduğunu ve doğru zamanda her şeyin değişip dönüşeceğini, şu an bir sessizlik durumunun olduğunu ya da olmasının normal olduğunu e, ama bu sessizliğin sonrasında o ilahi süreçle beraber e, o kavuşma enerjisinin ortaya çıkacağını düşünüyorsunuz. Kayıp ve bitiş, özlem ve arzulama, kalp kırıklığı ve incinme, beklenti ve ölü taklidi. E, buraya karşı inancınız çok yüksek. O yüzden evet, bir kayıp yaşadığınızın kabulüne geçmişsiniz. Bir sıkıntılı sürecin olduğunun kabulüne geçmişsiniz. E, ama e, bununla beraber yani çok fazla incindiğiniz, kalbinizin kırıldığı süreçler olduğunu, e, buna rağmen ciddi bir özlem ve arzulama enerjisi içerisinde olduğunuz bir gün olacak. E, burada genel olarak böyle beklentiyi çok düşürmüşsünüz gibi, bitişi kabul etmişsiniz gibi dışarıya gösteriyor olabilirsiniz. Daha çok böyle çevreye, ya tamam biz ayrıldık ya da tamam biz artık e, hani devam ediyoruz ama çok da şey değil gibi bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Beklentinizin olmadığına dair bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Hiç ilgilenmiyormuş gibi davranıyor olabilirsiniz. Çevreye böyle bir enerji özellikle bugün yayacak olabilirsiniz ama içte e, ciddi bir e, kalp acısı ve özlem var. Ama diğer taraftan da inanç çok yüksek. E, barışacağınıza dair. Bu da sizin aslında genel olarak enerjinizin toparlanmasına neden oluyor. Bu açıdan güzel. E, önemli olan ikili ilişkilerde neyi neden yaşadığımızı algılayabilmek, anlayabilmek, e, kendimizle ilgili. Karşınızdaki kişiyi unutun. Her şey bizle alakalı. E, karşınızdaki kişiyi şifalandıramazsınız. Karşınızdaki kişiyi o istemeden hiçbir şey yapamazsınız. Ama kendinizle ilgili adımlar attığınızda, siz değiştiğinizde karşınızdaki kişinin de değiştiğine tanıklık edersiniz. Bu bazen çok iyi manada olur. Yani onun da enerjisi düzelir, sizin istediğiniz enerjilere ya da mutluluk enerjilerine gelir. İlişkiniz devam eder. Bazen de o enerjilere gelemediği için, çıkamadığı için, frekansı düşük olduğu için bu sefer siz zaten o kişiyi kendi alanınızda istemezsiniz. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Bugün için sistem size ne söyler bunu so- e, öğrenelim, soralım. Bir tane de bugün için bir kart alalım, mesaj alalım.
Olmuyor zannediyorsun ama yolu yarıladın bile. Şimdi her an bir gökkuşağı çıkabilir. Her an tüm evren senin müziğinle dans edebilir. Hayat seni şaşırtmayı ve yüzünde küçük bir gülümseme bırakmayı seviyor. Sen de biliyorsun ki senin gülümsemen tüm karanlıkları aydınlatıyor. Şimdi hazırlan, gülümseten bir haberle yolların kesişmek üzere. Çok güzel. Burada da gökkuşağı e, bilgisini aldık. Aldık, kabul ettik. Güzel enerjiler aktif. Şimdi bir de seçen arkadaşlarım. Çok güzel. Kupa ikilisi. Ee, günün enerjisini aslında burayı sadece partner gibi düşünmeyin. Sevgiyi net olarak hissettiğiniz bir gün olabilir. Ya da karşınızdaki kişiye karşı olan duygularınızın sevgi olduğunu, her ne yaşarsanız yaşayın, e, içsel olarak birbirinize bağlı olduğunuzu hissettiğiniz bir gün olabilir. Güzel geldi. E, hayattan zevk almaktan da bahseder kupa ikilisi. Günün enerjisinde daha çok böyle sevgiyi, e, hayattan zevk aldığınız güzel enerjilerin aktif olduğunu söyledi bize. İkiyi seçen arkadaşlarım Tılsım Prensi. Şimdi o kadar güzel bir karttır ki Tılsım Prensi. Tılsım Prensi bize der ki çözülemeyen sorunların çözülmesi yakın. Yeni baş, e, yeni başlangıçlar, yeni işler e, yakın ve karanlığın aydınlanması çok yakın mesajı verir bize. E, bu noktada Tılsım Prensi gibi e, güvenilir, e, net adımlar atabilecek bir kişiyle de tanışacak olabilirsiniz. Bazılarınız için. E, ama daha çok böyle çözülemeyen sorunların çözülebilmesi adına e, hayatınıza yeni biri girecek olabilir. Burayı bir kart alayım mı? Bir kart alayım ama. Alayım mı bir kart? Evet. Özellikle e, bu bazılarınız için sizin bakış açınız. Yani elim kolum bağlı, e, ben hep bunları yaşamak zorundayım, ben hiçbir şey değiştiremem diyen arkadaşlar için kendinizle ilgili hayır aslında öyle değilmiş, bir şeyleri ben değiştirebilirmişim dediğiniz bir durum ortaya çıkarabilir. Bazılarınız için de karşınıza hep e, ya ben bunu yapamam ya da işte benim yapabileceğim şey bu diyen, hep eli kolu bağlı, sizin için harekete geçemeyen kişilerle karşılaşmış olabilirsiniz. Sizin için de gerçekten net ve güzel adımlar atacak biriyle tanışacak olabilirsiniz. Bakın burayı illa sevgili gibi düşünmeyin. Ee, bir arkadaş olarak da hayatınıza biri girebilir ve orada göremediğiniz birçok şeyi görmenize sebep olabilir. Ee, bazen YouTube'da, orada burada, e, sosyal medyada gezerken bir video, bir paylaşım, e, bir bilgi gelir karşınıza. E, işte birini takip edersiniz örneğin. Oradan o kadar güzel bilgiler akar ki size. Yani burayı sadece daraltıp sadece işte kişi üzerinden ya da birebir tanışma üzerinden düşünmeyin. E, hayatınıza girecek olan bir enerjinin sizin e, özellikle bu elim kolum bağlı ben yapamam dediğiniz noktalar ya da size diyen kişilerle ilgili net bazı şeyler gösterecek diyebiliriz. Umarım burayı anlatabildim. Ama genel olarak bu üç kart da çok güzel enerjilerdi.
Gökkuşağı evet çok yakın. Kupası üçü seçen arkadaşlarım için. Ee, sizin için de güzel bir enerji var. Ee, genele baktığımızda güven ve mutluluk, sevgi enerjilerinin yüksek olduğu bir gün olabilir. Ama bu daha çok hep çevresel faktörlerden kaynaklı olacak. Ee, buraya biraz dikkat etmekte fayda var. Yani güzel bir gün geçireceksiniz ama içsel olarak farklı bir e, enerjiniz var. Ee, evet, bugün çevresel faktörlerden dolayı mutluluğu hissedecek, sevildiğinizi hissedecek olabilirsiniz ama bu genel olarak hayatınızda kendiniz bu enerjiyi vermeniz gerekiyor. Bu alana geçmeniz gerekiyor. Bunu da bir e, yani dipnot olarak aktaralım. Kupası bugün güzel bir fırsat elinize geçecek olabilir. Güzel bir adım, adım atılacak olabilir. Sevgiyle güzel başlangıçlar yapılabilmek adına. İşte küs olduğunuz birileri varsa adım atarak e, güzel bir enerji ortaya çıkarabilir. E, moralinizin arttığı, güzel enerjilerin aktif olduğu, sevgi dolu bir gün geçirebilirsiniz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. His yüklemesi için de yorumlara evet yazmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.